182. Peygamberimizin ashabıyla istişaresi. Resul-i Ekrem Efendimiz Hazreti Ayşe aleyhinde yapılan iftiranın etrafta konuşulduğu günlerde vakitlerinin çoğunu evinde geçiriyor, dışarıya pek çıkmıyordu. Konuyla ilgili vahyin gelmesi gecikince ashabıyla konuştu, onların fikirlerini aldı. Hazreti Ömer'in görüşü. Hazreti Ömer, ya Resulallah, haşa, bu büyük bir bühtan ve iftiradır. Kat'i biliyorum ki bu münafıkların yalanıdır. Allahu Teala bedeninize sinek kondurmaktan sizi koruyor. Bedenini böyle pisliklere konan sineklerden bile muhafaza eden, onları bedenine yaklaştırmayan Allah nasıl olur da aileni böyle kötülüklere bulaşmaktan korumaz diye fikrini beyan etti. Hazreti Osman'ın kanaati. Hazreti Osman ise görüşünü şöyle açıkladı. Ya Resulallah, Allah üzerine insan ayağı basmasın yahut yeryüzündeki pislikler üzerine düşmesin diye gölgenizi yere düşürmekten korumaktır. Böyle gölgenizi bile hiç kimseye çiğnetmekten nasıl olur da sizin ailenizin namusunu herhangi bir kimsenin kirletmesine meydan ve imkan verir. Hazreti Ali'nin görüşü. Hazreti Ali ise ya Resulallah dedi, bir gün bize namaz kıldırıyordun. Namaz içindeyken ayakkabılarını çıkarmıştınız. Size uyarak biz de çıkarmıştık. Namazı bitirince ayakkabılarımızı çıkarmanın sebebini bize sormuştun. Biz de sana uymuş olmak için çıkardığımızı söylemiştik. Bunun üzerine siz temiz oldukları için onları çıkarmamı bana Cebrail emretti demiştiniz. Böyle ayakkabılarınıza bulaşan bir pislik size bildirildiği ve onları pislik bulaştığından dolayı çıkarmanız size emredildiği halde ailenize namus kirletecek kötülüklerden bir şey bulaşsın da onu çıkarmanız için size emredilmesin. Olur mu hiç diye fikrini açıkladı. Hazreti Ayşe'nin hizmetçisinin görüşü. Resul-i Ekrem Efendimiz bu arada Hazreti Ayşe validemizin hizmetçisi Berire'nin de görüşünü sordu. Berire, ya Resulullah dedi. Seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki ben onun hakkında hayırdan başka bir şey bilmiyorum.
Onun hakkında kusur olarak sadece şunu söyleyebilirim. Kendisi çok genç bir kadındı. Ev halkının hamurunu yoğururken uykuya kalırdı da evde beslenen koyun gelir hamurunu yerdi. Hazreti Zeynep'in görüşü. Hazreti Zeynep radıyallahu anh Peygamberimizin zevcileri arasında güzelliği ve Efendimiz yanındaki mevkii ile kendisini Hazreti Ayşe validemizle eşit görür ve onunla daima rekabet halinde bulunurdu. Buna rağmen Hazreti Ayşe hakkında bu hususta en küçük bir kötü zanna kapılmamıştı. Resulullah bu hususta onun görüşünü de sorunca şu cevabı verdi. Ya Resulullah, ben işitmediğimi işittim demekten kulağımı, görmediğimi gördüm demekten gözümü korurum. Vallahi ben onun hakkında hayırdan başka hiçbir şey bilmiyorum. Peygamberimizin hitabesi. Aslında Resul-i Ekrem Efendimiz zevcesi Hazreti Ayşe'nin böyle bir isnattan uzak olduğunu çok iyi biliyordu. Ancak böylesine haince ve sinsice planlı bir iftiranın halk arasında yayılması kendisini son derece üzmüştü. Bu Hazreti Ayşe'ye karşı ister istemez tavrını değiştirmesine sebep olmuştu. Nitekim mescitte irad ettiği hutbede buna açıkça ifade ediyordu. Ey Müslümanlar cemaati! Ailem aleyhindeki iftirasıyla beni üzüntüye düşüren bir şahsa karşı bana kim yardım eder? Halbuki vallahi ben ailem hakkında hayırdan başka bir şey bilmiyorum. Onlar, iftiracılar öyle bir adamın ismini de ileri sürdüler ki ben onun hakkında da hayırdan başka bir şey bilmiyorum. Peygamberimizin Hazreti Ayşe ile konuşması. Hazreti Ayşe'ye iftira edilişin üzerinden bir ay gibi uzun bir müddet geçmiş olmasına rağmen Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta herhangi bir vahiy inmedi. Mescitte ashabına irad ettiği hitabesinden birkaç gün sonra Hazreti Ebubekir'in evine vardı. Selam verdikten sonra Hazreti Ayşe'nin yanına oturdu ve "Ey Ayşe, hakkında bana şöyle şöyle sözler erişti. Eğer sen bu isnatlardan uzak isen yakında Allah seni onlardan beri ve uzak olduğunu açıklar. Yok eğer böyle bir günaha yaklaştınsa Allah'tan af dile ve ona tövbe et. Çünkü kul günahını itiraf ve sonra da tevbe edince Allah da ona af ile muamele buyurur." Hazreti Ayşe o andaki durumunu da şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini bitirince gözümün yaşı kesildi. Öyle ki gözyaşından bir tek damla bulamıyordum. Hemen babama dönüp Resulullah'a bu hususta benden taraf cevap ver dedim. Babam vallahi kızım Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme ne diyeceğimi bilemiyorum dedi. Sonra anneme döndüm. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta benim tarafımdan sen cevap ver dedim. O da vallahi ben de Resulullah'a ne diyeceğimi bilmiyorum dedi. Hazreti Ayşe'nin cevabı. Baba ve annesi Resulullah'a herhangi bir cevapta bulunmayınca Hazreti Ayşe bizzat konuşmak mecburiyetinde kaldı. Şehadet getirip Cenab-ı Hakk'a hamd ve senada bulunduktan sonra vallahi dedi, ben anladım ki siz halkın yaptığı dedikoduyu işitmişsiniz. Hatta onlara inanmış gibisiniz. Şimdi ben size o kötülükten uzağım desem ki Allah biliyor uzağımdır, beni doğrulamazsınız. Faraza ben kötü bir iş yaptım desem ki Allah biliyor ben böyle bir şeyden uzağım, siz beni hemen tasdik edersiniz. Vallahi ben kendim için de sizin için de Yakup'un aleyhisselam oğullarıyla olan misalinden başka getirecek misal bulamıyorum. Nitekim o zaman o artık bana düşen güzel bir sabırdır. Sizin şu anlatışınıza karşı yardımına sığınılacak ancak Allah'tır demişti.